Tarihi bir başarıya imza atan Fırat Üniversitesi YÖK tarafından Araştırma Üniversitesi seçildi. Her geçen yıl başarı sıralamasını yükselten ve dünyanın saygın üniversiteleri arasında olma yolunda hızla ilerleyen Fırat Üniversitesi, oldukça önemli bir başarıya daha imza atarak YÖK tarafından Türkiye'nin en iyi üniversitelerinin yer aldığı Araştırma Üniversitesi seçildi. Türkiye ve dünya sıralamasını her alanda yükseltmeye devam eden Fırat Üniversitesi, tarihinin en önemli başarılarından birine imza atarak yeni bir döneme başladı. YÖK tarafından belirlenen ve Türkiye'nin en iyi yirmi üniversitesinin yer aldığı Araştırma Üniversiteleri listesine Fırat Üniversitesi de girdi. YÖK tarafından hayata geçirilen ihtisaslaşma ve misyon farklılaşma projesi kapsamında alınan yeni kararlar Ankara'da gerçekleştirilen Araştırma Üniversiteleri toplantısında kamuoyu ile paylaşıldı. Program kapsamında yer alan üniversitelerin performansları, Araştırma Üniversiteleri Performans İzleme Endeksi aracılığıyla araştırma kapasitesi, araştırma kalitesi ve etkileşim ve işbirliği başlıkları altında otuz iki gösterge kapsamında değerlendirildi. Bu kapsamda gerçekleştirilen toplantıda araştırma odaklı misyon farklılaşması programında yirmi devlet üniversitesi ile üç vakıf üniversitesi yer aldı. Gerçekleştirilen törende Fırat Üniversitesi'nin Araştırma Üniversitesi seçildiği açıklandı. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Araştırma Üniversitesi Berat'ını Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ve YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'dan aldı.